Tamam, ben de burada oturacağım. Heh, şöyle temizleyeyim biraz şuraları. Sen ne yapacaksın orada? Aldın küreğini, aldın kovanı gene. Doldur bakalım, içini doldur kum. Evet, Gonca şu an kum dolduruyor. Doldur, doldur, doldur annem. Evet Gonca. Doldurdun mu hemen?
Doldurdum.
Tamam, getir bakalım, ne yapacaksın sen onu?
Attım.
Ata mı dökeceksin? At kirlendi ama. Gel biz de biraz dökelim şöyle. Şurada bak yıldızlar varmış. Şu yıldızları şöyle alalım, içini dolduralım kum şöyle bak. Bak. Al bakalım. Atın saçına mı dökeceksin şimdi sen? Atımız kirlendi. Aa. Gözlerini mi kapatmış? Bakalım gözleri. Bak gözleri burada varmış ama. Şu gözünü de açalım mı şöyle birazcık? Heh, şöyle açtık ama. Doldur bakalım. Hadi. Sen doldur bakalım. Efendim. Efendim Gonca. O ne? Wow, seni yiyecek o. Aa, kaç oradan, kaç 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 kaç. <laughs> Neymiş bu böyle? Korktun mu? Attın mı onu sen?
Hı.
Tamam.